Selam arkadaşlar. Birinci bölümü 5. bölüme kadar bitirdik. Şu anda size 6. bölümü hazırlayacağım. Birinci bölüm 5. bölüme kadar ilgi gösterdiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Şu anda ben kamptayım. Burada yatacağım. Yanılmıyorsam bugün 6. günüm mü 7. günümdür. Arkadaşlar bu kamp da çok güzeldi. Benim çadır kurduğum yer zaten arka taraf duş yeriydi. Tuvalet falan da. Yanında restoran falan vardı. Duşumu falan yaptım. Arkadaşlar geçen bölümde ben size bu İsviçre vinyeti tanıtmıştım. Yani İsviçre otobanını ben orada demiştim size 13 ay geçerlidir. Yani şöyle 13 ay geçerlidir. Mesela birinci ayda alsan öbür yılın birinci ayına kadar geçerli. Mesela diyelim 10. ayda alsan gene öbür yılın birinci ayına kadar geçerlidir. Yani onun için mesela onların üzerinde 2024, 2025 falan yazar. Yani diyelim 2024 ise 2025'in birinci ayına kadar geçerlidir. Eğer siz senede iki sefer geliyorsanız gene geçerlidir. Bir de bu Bulgaristan otoban kağıdını size tanıtmıştım. Arabayla Türkiye'ye gidip gelenler bunu çok iyi bilir. Şimdi diyelim sen Kapıkule'de girdin, Sırbistan'a giriyorsun. Sırbistan'a girmeden önce orada seni durduruyorlar. Otomatikmen senin plakanı okutturuyorlar. Eğer otoban kağıdı almamışsan orada ceza yiyorsun. Yani girişte değil, çıkıştan. Arkadaşlar bir takipçi geçen bana yazmış. Bana diyor ki Ducati Multistrada V4 S. Onu mu alayım, BMW SPR'ı mı alayım? Şimdi gerçekten zor bir soru. Ben ikisini de sürdüm. BMW SPR'ı da sürdüm. Aşırı derecede hoşuma gitti. Ducati de fena değil. O BMW'de olan fren hayatımda hiçbir motorda ben görmedim. Şimdi sadece şunu diyebilirim. Bu Multistrada V4 S'ler 2025 model değişik motor çıkardılar. Onu da bir dene arkadaşım. Şimdi ne farkı var onun? Ben araştırdığıma göre düşük devirlerden iki silindir çalışıyor. Akır yakıttan dolayı. Belki ses oranı falan da değişmişti. Onu deneyemedim. Daha gelmemiş. Gelse gene de denerim. Ama ben o BMW'ye bindim. Aşırı derecede memnun kaldım. Çok sevdim. Ama ben hala bu BMW GS alacağım ya. Onlara sordum. Ya dedim ben hangisini alayım? Onu mu alayım? Bunu mu alayım? Kararsızım. Daha önce bunun 2017 mi ne kayınçomda vardı. Hafif bir titreme vardı. Ondan dolayı şimdikilerden yoktur. Ama bana dedi ki yaşından dolayı bu sportur dedi. Sportur dedi. Ondan dolayı ben sana dedi GS'i tavsiye ediyorum.
Arkadaşlar, birkaç tane bölümden diğer konular hep konuşuyoruz. Şimdi gene gelelim, pasa gelelim. Şimdi bu Gavia pası yukarıdan yazmışım zaten. Ben şimdi bu pasa tırmanacağım. Tırmanıyorum daha doğrusu. Şimdi bu pasın yolu çok dardır. Çok dardır. Gerçekten ona var ya çok dikkat edin. Yolları da biraz şeydi, virajları da çok keskindir. Yani dikkat edin buralara. Bu pas da çok güzel, çok mükemmel. Yukarı çıkarken bak görüyorsun buraları baya dardır. Karşıda gelen herhangi bir araba kaza yapma ihtimalin çoktur. Ona göre dikkat edin. Ondan dolayı çok yavaş gidin. Yine hala karşıda geldiği zaman senin de bizim de, yani senin benim durmamız lazım. Durduğun zaman ancak yavaş yavaş birbirinin yanında geçiyorsun. Ama arka tarafı bak görüyorsun, bak burada neredeyse durdum. Bazı yerler daha dar. Aha mesela burası. Öbür taraf inerken aşırı derecede mükemmel bir yolu var. Orası o kadar öyle değil. Şimdi bu tepeye çıkıyorum. Tepesi çok güzel, çok mükemmel bir yer. Şimdi oranın resmini de size çekeceğim. Bundan sonra Bormio tarafına gideceğim. Bu Stelvio Pass'a doğru gideceğim. Artık o yöne doğru gidiyorum. Oralar da çok mükemmel. O pası çok detaylı olarak size. Bak burayı görüyorsun, bak bu virajı. Şimdi farz edelim karşıda bir araba geldiği zaman orada ayağını indirdiğin zaman motor hemen düşüyor. Yani bazı mesela burada sağ ayağını indirsen düşer. Yol meyilli olduğu için insanın ayağı yere yetişmiyor, biliyor musun? Abisi burada biraz ruhunuzu dinlendirin, manzarayı seyredin. Yolumuz az kaldı. Burası aşağı yukarı 2500 ne kadardı? Şimdi onu size gösteririm. Burası da motorcular çok geliyor. Burada başka paslara gitmen için bak bu virajı da görüyorsun. Bak içeride ne kadar meyillidir. Bazen sola döndüğün zaman da işte genelde sol ayağımızı indiriyoruz ya. O zaman motoru düşürüyoruz. Ondan dolayı bir daha söyleyeyim. Bazen iki sefer söylemekten fayda var. Ha burasıdır abisi. Burasıdır. Abisi şu sağ tarafa bir şey yapayım, motoru park edeyim. Şu yukarı var ya tepede, orada bir şey var. Daha önce de buraya gelmiştim. Şimdi ben oraya bir çıkayım. Biraz temiz hava alayım. Sonra gelip bu restoranda bir kahvemi içeyim. Bak görüyor musun? 2652 metre. 2652 metre. Yani en yükseklerden birisi. Çok temiz havası var. Bak görüyorum bütün motorcular burada. Ha, şu restoranda var ya sağ tarafta. Şu karşı tarafta da millet resim çekiyor. Ben de çekmiştim.
Abisi ben de biraz dinleneyim. Kahvemi içeyim. Ben de biraz burada ruhumu dinlendireyim. Baksana 2652. Çok yüksek bir yer. Çok temiz bir havası var. Bak görüyorsun değil mi? Karşıdaki bir arkadaş yürüyüşe çıkmış. Doğa yürüyüşüne. Burası tepe dedim orayı da. Bak şimdi burada aşağı doğru çekiyorum. Manzarayı görmeniz için. Abi Bormio diye bir şehir var aşağıda. Tabii var, bayağı var. Oraya doğru gideceğim. Ondan sonra o diğer paslara çıkacağım. Arkadaşlar geçen bölümlerde size belirtmiştim. Bu sağdaki çöp kutusu gibi görüyorsun. Deniz mavisi gibi. O kameradır. Ona çok dikkat edin. Bir de şu var. Bak şimdi bir tane daha sağda sarı renk görüyorsun. Portakal renginde. O da kameradır. Genel olarak bu köylerin girişinde çıkışında olur. Kazaların giriş çıkışında bunlara çok dikkat edin. Abisi bu sağdaki levhayı görüyorsun değil mi? O pasların açık kapalı olduğunu gösteriyor, biliyor musun? Yani bu dağ geçişleri var ya, ona dikkat edin. Kapalıysa oraya çıkmayınız. O yukarıdaki yazı da onun şeyidir, ismidir. Yani pasın ismidir. Abi kusura bakmayın, bir şey daha söyleyeceğim. O yukarılardan niye orman yok biliyor musun? Yeşillik falan tabii çoğu bunu biliyor da gene de ben bir söyleyeyim. Oksijenin az olduğu için oralarda ne yeşillik olur ne de orman olur. Ondan dolayı şeydir, orman yoktur yani. Tahminime göre bazı yerlere göre değişiyor. 2000'lerin üstünde bazı yerlerde şey olmaz. Yine yeşillik olur ne orman olur çünkü oksijen yok. Abisi 7. bölüm, 8. bölüm oraların manzarası çok güzeldir. Gerçekten en sevdiğim yerlerden birisidir. Orayı seyredin, onu takip edin. Arkadaşlar 1. bölüm 5. bölüme kadar seyrettiğiniz için teşekkürler. Burada 6. bölümdür. Abone olmayı unutmayınız. Saygı ve sevgi dilerim. İlgi gösterdiğiniz için gerçekten çok çok teşekkür ediyorum size. Abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar bu videolarla ilgili tavsiyeniz, öneriniz varsa bir zahmet bana bildirin. Ben ona göre davranayım, uygulayayım.